Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün böyle güzel bir yazmayla sizleri karşılamak istedim. Ben bu tarz yazmaları çok fazla beğeniyorum. Böyle e, renk renk çiçeklerdense böyle e, beyaz zemine sarı çiçek ya da beyaz e, siyah zemine sarı çiçek, yani tek renk çiçek olduğunda beni daha çok benden alıyor bu tarz renkler. Çok karışık değil, gayet sade ve şık bence. Çok sade de değil, sonuçta çiçekli. Yani ben bu tarz yazmaları çok beğeniyorum. Bir de bunun siyah üzerine kırmızı çiçekli olanları var. Onlar da çok güzel oluyor. Ya da böyle gri üzerine pembe çiçekli olanları var. Onlar da çok güzel oluyor. Güzel yani. Yazmam Cenk marka. Şöyle göstereyim size. Tığlamamı iki zincirle yaptım. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazabilirsiniz. Ya da ben burada açıklama kısmına e, tığlama linki bırakacağım. İki zincirle tığladım. Şöyle yeşil ipimle tığladım. Kendi e, çiçeğinin yeşiliyle iki numara. Şöyle göstereyim onu da. Bir de e, çiçekleri için sarı ve siyah kullanacağım. kırk bir numara hardal sarısı. Siyahta numara yazmıyordu herhalde yazmadığıma göre. Bu üç rengi kullanarak size güzel bir model göstereceğim. Modelimizi Instagram'da buldum. Gamze'nin El Emekleri sayfasının tasarımı. Bugün onu yapacağım bakalım sizlerle. Sizler de beğenecek misiniz? Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Ben şöyle oyamın yapımına geçerken sizler de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. Söyledim mi? Şu an hatırlayamadım tam. İpimi tığıma sabitliyorum ve şöyle tığ battımdan giriyorum. Alt kısmı çok çok kolay. Üst kısmı da zor sayılmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığıma üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Sıkı bir şekilde önce bir, geri kalanları ikişer seferde tığımdan çıkardım bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya da sık iğneler yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Yandaki tığ battıya girdim, ipimi aldım, ilmeğimin içinden kaydırıp tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. iki, üç defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, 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 iki şeklinde tığımdan çıkardım. Burada beş tane çekmiştim zincir. Burada altı tane çekeceğim. altı tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine buraya yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battıya battım. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Tekrardan yedi tane zincir çektim. Bakın oyamızın alt kısmı böyle ilerleyecek. Yani şöyle söyleyeyim size. Burada beş zincir, burada altı, burada beş, burada altı şeklinde ilerleyecek. altı zincirlik olanlara çiçek yapacağız. Ben şimdi bunu çoğaltıp geliyorum. Evet, bakın böyle çoğalttım. Şu altı zincirlik yaptıklarımıza çiçek kuracağız. Şu şekilde e, yuvaları belirginleştirebilirsiniz. Bir boş, bir dolu şeklinde ilerledik. Evet, bunlara çiçek yapacağız şimdi. Alt kısım bakın böyleydi. Çok kolay. Yani bir akşamda çok rahatlıkla şu zemin bitirilir. Şimdi üst kısmına başlayalım bakalım. Evet, oyamın üst kısmı için sarı ipimi aldım. Çiçeklerimi sarı yapacağım şimdi. İpimi tığıma sabitliyorum öncelikle. Şöyle altı zincirlik yuvamdan girdim. Buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım.
Yine dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine aynı şekilde beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım, yuvama girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Şöyle kaydıralım. Toplamda bu yapraklardan beş tane yapacağım. dört zincirimi çektim, aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvama girdim, kapattım. dört zincir, iki defa doladım, yuvama girdim. dört seferde tığımdan çıkarıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. Evet, şimdi aynı işlemi son kez yapacağım. bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. dört seferde tığımdan çıkarıyorum. dört zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın şimdi diğer rengime geçeceğim. Diğer rengim yazmamın zemininde olan renk. Beyaz olmasını tercih ederdim ama siyahla yapacağım. Burada ortadaki yuvamdan giriyorum. Ortadaki dört zincirlik alandan girdim. Sabitledim ipimi buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım.
beş zincir çektim. Aynı yere giriyorum ve kapatıyorum. üç defa beş zincir çekip kapattım. Sonra da bir zincir çekip kesiyorum. İplerimi yakıp oyamı ütüleyip tamamlayıp geliyorum. Çiçek kısmımız böyleydi. Şimdi ben şuraları bir toparlayayım, geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde arkadaşlar. Şu sonuncuyu beraber yaptık. Diğer e, üç tanesini ben kamera arkasında yaptım. Böyle oluyor. Yıldız çiçekleri gibi böyle e, çiçekli oluyor oyamız. Görmüş olduğunuz gibi. E, değişik güzel bir model. Kolay da olduğunu düşünüyorum. E, tek zor yanı, yani bunu yaparken bile beni yoran kısım, e, bir çiçek için dört tane ip yakmak zorunda kalıyoruz. Bir bu tarafın ipi, bir bu tarafın, bir bu tarafın, bir bu tarafın. Yani bir çiçekte dört tane ip yakmak e, bana çok sıkıcı <laughs> gelirdi açıkçası. Bir çiçekte bir ip yakmayı tercih edenlerdenim. E, bu kadar ip yakmalı bir modeli e, yapacağımı pek zannetmiyorum ama böyle e, böyle modelleri de sevenler var tabii ki. Üstündeki siyah çiçek detayı farklılık katmış diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.